Merhaba arkadaşlar, A Y T Coğrafya soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kitabımızın doksan yedinci sayfasında kalmıştık. Şuraya bir gidelim doksan yediye. Nüfus politikalarıyla ilgili üçüncü testimizin soru çözümünü yapacağız. Başlayalım bakalım, birinci sorumuza bakalım hemen. Aşağıda başarılı nüfus politikası uygulayan bir ülkenin bin dokuz yüz doksan ve iki bin on altı yıllarına ait nüfus piramitleri verilmiştir. Bu nüfus piramitlerinden yararlanılarak ülkeyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Şimdi baktığımızda bakın aralarındaki farkı bulmamız gerekiyor. Nüfus artış hızı azalmıştır. Nüfus artış hızının azaldığını anlayabilmek için piramidin altına bakacaksınız. Altta daralma varsa evet bakın şurada genişken şu alana bakıyorsunuz iki bin on yılında daralmış. Demek ki nüfus artış hızı azalmıştır. Doğru. Nüfusu ikiye katlama süresi kısalmıştır diyor. Eğer nüfus artış hızı azalıyorsa ülke kendisi nüfusunu ikiye katlama süresini uzatacaktır. Daha geç ikiye katlayacaktır kendi nüfusunu. Onun için kısalmayacaktır. Tam tersine uzayacaktır. Genç nüfus oranı azalmış mıdır? Evet, doğumlar azalıp nüfus artış oranı azalmışsa bu da neyi gösteriyor bize? Genç nüfus oranı azaldığını, nüfus artış hızının azaltan politikalar uygulanmıştır. Doğrudur. Nüfusu azaltmış. Yaşlı nüfus oranı artmıştır diyor. Bir ülkede eğer doğum oranı düşüyorsa ülke ortalama olarak yaşlanıyor demektir. Bu da doğrudur. Cevabımız Bursa. Aşağıdakilerden hangisi nüfusun nitelik ve niceliğini iyileştirmeye amaçlayan politikalardan biri değildir? Evet, nicelik ve nitelik özellikle yaşam standartlarının yükseltilmesi, iş olanaklarının arttırılması olarak anlamamız gerekiyor. Yüksek, e, yüksek öğretimde koş, okullaşma oranının artırılması, evet bu ülkeyi eğitim olarak daha iyi seviyeye taşıyacaktır. Sağlık hizmetlerinin yaygınlaştırılması, evet doğru, bu da olur. İstihdam edilen kadın nüfus oranının artırılması, yani iş hayatında kadının yerinin genişletilmesi, bu da olur. İş ve yatırım alanlarının genişletilmesi, bu da olur. Doğum oranlarının arttırılması, bakın doğum oranlarını arttırmak bu gelişmiş olan ülkelerin, yani nüfusunu arttırmaya çalışan gelişmiş ülkelerin politikasıdır. Bu nitelik ve nicelikle ilgili değildir. Cevap Edirne. Aşağıdakilerden hangisi bir ülkede nüfus artış hızının azalmasının olumlu sonuçlarından biridir? Bize olumlu bir şey lazım. İş gücü potansiyelinin azalması. Bakın iş gücü potansiyelinin azalıyorsa olumsuz. Kadın ve erkek orandaki dengesi, dengenin bozulması. Dengenin bozulması yine olumsuz. Sosyal güvenlik kurumlarının ödediği emekli maaşlarının e, tutarının artması ülkenin daha çok böyle parasının aslında boşa gitmesine sebep olur. Yani daha çok böyle ne yapması gerekiyor? E, tüketimi arttırıyor. Çünkü üretim yok. Yaşlıya sürekli maaş veriyorsun. Nüfusun azalması, nüfusun azalması da yine olumlu özelliklerden biri değildir. Eğitim, sağlık ve sosyal hizmetlerin kalitesinin artması işte bu olumlu olan sonuçlardan birisidir. Ne kadar az insan o kadar kaliteli hizmet verirsin diyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi nüfusun artış hızını azaltmaya çalışan ülkelerin genel özelliklerden biridir? Bak, nüfus artış hızını azaltma. Bunu yapan ülkeler kim? Bunu yapan ülkeler gelişmemiş ülkeler. O zaman buradaki gelişmemiş olan bir ülkenin özelliği olacak. Ortalama yaşam, e, yaşın fazla olması. Ortanca yaş fazla değildir. Gelişmemiş olan ülkelerde ortanca yaş e, nasıldır? E, küçüktür diyelim. İşsizlik oranı azalması, e, az olması. Evet, işsizlik oranı azdır gelişmemiş olan ülkelerde. E, şey, işsizlik oranı fazladır gelişmiş ülke, gelişmemiş ülkelerde, bu da yanlış. Ortalama ömrün uzun olması, bu gelişmiş ülkelere ait bir özellik. Bağımlı nüfus oranının fazla olması, gelişmemiş olan ülkelerde çocuk doğum oranı yüksek ve çocuk bağımlı nüfus çok fazladır, bu doğrudur. Kişi başına düşen ulusal gelirlerin fazla olması, bu da gelişmiş olan ülkelere yine aittir. Cevap Denizli. Bir ülkenin nüfus artış hızının ekonomik büyüme hızının altında olması bu ülkeyle ilgili yargılardan hangilerini doğrular? Yani siz ekonomik olarak daha hızlı büyüyorsunuz, çok hızlı gelişiyorsunuz, nüfusunuz size göre daha yavaş yavaş büyüyor. İşsizlik oranının azaldığı. Evet, ekonomik olarak çok hızlı büyüyorsunuz, çok fabrikanız var ama o kadar çalışabilecek insan olmuyor. Doğrudur. Kişi başına düşen ulusal gelir arttı. Çok fazla hızlı zenginleşiyorsanız evet, kişi başına düşen milli gelir artar. Yaşam standartları yükselir mi? Bu kadar kişi başı dolar yükselirse ya da milli gelir yükselirse evet, ne yapacaksınız? Tabii ki de yaşam standartlarınız da buna paralel olarak yükselecektir. Şunu biraz daha yukarıya çıkartalım. Aşağıdaki nüfus piramitlerinden hangisi uzun yıllar boyunca doğum oranı yüksek olan fakat son yıllarda nüfus artış hızını azaltmış ülkeye aittir? Bak, son yıllarda. Şimdi bir doğum oranı buraya kadar yüksek miymiş? Evet, yüksekmiş ama son yıllarda azaltmış mı? Azaltmış. Bu kalsın, bu olur. Burada var mı öyle bir daralma altta? Yok, bu gitti. Şurada baktığımızda bakın düşükmüş öncesinde, sonrasında birdenbire arttırmışlar. Olmadı. Alt daralacak. Burada şuraya düşük düşmüş, tekrardan yükselmiş. Tekrardan ne olmuş? Tekrardan düşmüş. Ama öncesinde ne demiş? Uzun yıllar boyunca doğum oranı yüksek olması. Bakın burada ne olmuş? Bir yüksekmiş, düşmüş, yükselmiş, düşmüş. Burada uzun yıllar yüksek değil. Şuraya geldiğimizde zaten hep yüksek mi? Hep yüksek. Son yıllarda pek de düşmemiş diyoruz. Cevabımız Adana. Aşağıdaki grafikte X, Y, Z ülkelerinde çalışan nüfusun sektörel dağılımının iki bin ile iki bin on altı yıllarındaki durumu gösterilmiştir. Bu ülkelerden hangisi iki bin ile iki bin on altı yılları arasında nüfus artış hızını azaltan başarılı politikalar uyguladığı söylenebilir? Bakın, nüfus artış hızını başarılı bir şekilde azaltan ülkeler gelişmekte olan ülkelerdir.
O zaman şuna bakacağız. Tarım oranı, tarımda çalışanların oranı bir ülkede düşmüşse o gelişmekte demektir. Şimdi şuraya baktığımızda direkt şuna bakalım. Tarımda çalışanların oranı yüzde beşmiş. Yüzde kaça çıkartılmış? Yüzde ona çıkartılmış. Bu ülke zaten gelişmiş. Bir de tarımda çalışan oranı artmış. Olmadı. Bu gelişmiş ülkeye ait. X olmaz. Çünkü bunlar zaten arttırmaya çalışırken nüfusunun doğum oranını azaltmazlar. Şu üç şık gitti. X olmaz. Y'ye geldik. Tarımda çalışanların oranı yüzde yirmi beş iken yüzde ona düşürülmüş. Bu gelişmekte olan bir ülke o zaman diyoruz. Bu olabilir. O zaman zaten Y oldu. Buraya geldiğimizde bakın yüzde kırk beş tarımda çalışan insan oranı varken yüzde yirmi beşe düşürülmüş. Bu da gelişmekte olan ülkelerdir. Gelişmekte olan ülkelerde bu özellikler görülür. Cevabımız ne olacak? Edirne olacak arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi nüfus artış hızını azaltan faktörler arasında yer almaz? Artış hızını azaltan faktörler. Şehirleşme oranı artarsa evet, insanlarda doğum oranı gittikçe azalacaktır. Doğrudur. Evlenme yaşının düşürülmesi, evlenme yaşını düşürürsen insanlar daha erken evlenecekleri için doğum oranı artacaktır. Bu olmaz. Kadınlarda istihdam, yani iş hayatında daha çok yer verirsen ne olur? Bu sefer kariyer yapacaklardır çocuk yerine, doğum oranı azalır. Aile planlaması yaygınlaşırsa doğum oranı azalır. Doğum oranının azalması zaten diyor. Cevabımız Bursa. iki bin on yedi yılı itibariyle aşağıdaki ülkelerden hangisinde ailelerin daha fazla çocuk sahibi olmasını teşvik eden politikaların uygulandığı ileri sürülebilir? Kimler çocuk oranını artırmaya çalışıyordu? Zenginler. Çünkü çocukları azdır. Biz ne yapacağız o zaman? Zengin birisini bulacağız. Gelişmiş bir ülke bulacağız. Hindistan olmaz. Nijerya, Arjantin, Bangladeş, bunlar içerisinde bas bas ben buradayım bağıran kim var? İngiltere var. Cevabımız İngiltere arkadaşlar. Aşağıdaki ülke, bir ülkenin nüfus artış hızıyla aşağıdaki özelliklerden hangisi arasında paralellik olduğu söylenebilir? Yani nüfus artınca aşağıdakilerden hangisi artar? Mal ve hizmete talep, evet. Bir kişiye ürettiğiniz mal hizmetle bin kişiye ürettiğiniz mal ve hizmetle eşit olur mu? Olmayacak. Bin kişiye daha çok şey üretirsiniz. Bu olur. Doğal kaynak rezervi. Kişi sayısı artıkça doğal kaynak rezervi artacak mı? Hayır, öyle bir şey yok. Gittikçe zaten azalacak. İşçi ücretleri, ne kadar çok insan olursa çalışabilecek o kadar işsiz olur. Patron da o kadar böyle nasıl diyelim en az e, ücret isteyen kişi, isteyen kişiyi çalıştıracaktır. Bu sefer işçi ücretleri düşecektir. Tasarruf miktarı, nüfus ne kadar artarsa tasarruf o kadar azalır. Kişi başına düşen milli gelir, kardeş sayısı arttıkça ne olacaktır? Miras daha çok bölünecektir. Bu da yine kişi başına düşen milli gelir de azaltır. Cevap Adana.
Nüfusun ikiye katlama süresi kısa olan bir ülke. Bakın nüfusunu ikiye katlama süresi daha kısa olan bir ülkede doğum oranı yüksek demektir. Bu da gelişmemiş bir ülke olduğunu gösterir. En belirgin demografik özelliği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bağımlı nüfus oranı azdır diyor. Hayır, fazladır. Doğum oranı fazla. Aritmetik nüfus yoğunluğu fazla. Aritmetik nüfus yoğunluğunun gelişmişlikle gelişmemişlikle alakası yok. Nüfusun artış hızının fazla olması, kesinlikle nüfus artış hızı fazladır çünkü gelişmemiş bir ülke. İş gücü açığının fazla olması, iş gücü açığı fazladır. Nüfusun ortanca yaşı yüksek olması, nüfusun ortanca yaşı yüksek değil çünkü zaten doğum oranı fazla olunca çocuk fazla oluyor. Ortanca yaş gittikçe küçülüyor. İşçi iş gücü açığının fazla olması demek, eğer sizde iş fazlaysa iş gücü açığı fazla olur. Zaten gelişmemiş bir ülkede iş yok ki iş gücü açığı da fazla olsun. Cevabımız burada arkadaşlar e, Ceyhan olacak. bin dokuz yüz seksen ile iki bin doksan, bin dokuz yüz seksen yılında yıllık nüfus artış hızı binde yirmi iki olan yirmi ikiymiş. Bir ülkenin iki bin on altı yılında ne yapmış? E, hızı binde yediye düşmüştür. Doğum oranı azalmış mı? Azalmış. Tamam. Buna göre bu ülkenin nüfus artış hızının bin dokuz yüz seksen ile iki bin on altı yılları arasındaki değişimiyle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi söylenebilir? Genç nüfus oranı artmıştır diyor. Ülkedeki doğum oranı azalıyorsa ülkede çocuk sayısı azalıyor, yaşlı oranı artar, genç nüfus oranı artmaz. Nüfusun ortanca yaşı yükselmiş midir? Kesinlikle ortanca yaş yükselmiş mi? Yükselmiştir çünkü ülke yaşlanıyor, çocuk azalıyor demektir. Ortalama insan ömrü kısalmıştır. Hayır, tam tersine ülke gelişiyor. Geliştiğine göre insan ömrü uzayacaktır. Nüfusu ikiye katlama süresi azalmıştır. Nüfusunu ikiye katlama süresi azalmamıştır. Tam tersine uzamıştır. Çünkü doğum oranı azalmıştır. Bu da kalsın bakalım. Bağımlı nüfus oranı artmıştır. Bağımlı nüfus oranı art, artmamıştır. Doğum oranı çünkü çok azalmıştır. Nüfusun ortanca yaşı yükselmiştir diyor. Ortanca yaş yükselmiştir çünkü gelişmiştir. Nüfusu ikiye katlama süresi e, azalmıştır, azalmamıştır. Hayır, tam tersine kısalmıştır. İki tane şık çıkıyor burada. Bir bu var, bir de bu var. Ortanca yaşın yükselmesi ülkenin geliştiğini ve yaşlandığını gösterir. Var mı bir yaptığımız bir hata? Nüfusu ikiye katlama süresi azalmıştır. Hayır, tam tersine uzayacaktır. Ha, azalmıştır demiş. Doğru, uzayacaktır. Çünkü doğum oranı azalmıştır. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Bu testimizin sonuna geldik. Bundan sonraki testimizde bu sefer Türkiye'nin nüfus politikalarıyla ilgili soru çözümlerimizi yapıp sizinle paylaşacağım arkadaşlar.